Cîgera min neşewite way varê her kes bela bû çû mala xwe.
Dağları yıkıp evlatlarına kavuşabilir. Anneler isterse feryadını evladına duyurabilir. Ben sürekli çağrı yapıyorum annelere, babalara. Gelin çocuklarınıza, hakkınıza sahip çıkın. Bakın ben evladıma kavuştum.
Üç tane ölü üniversiteyi nasıl okutacağım? Okutamadım. Dedi baba ben polisliğe gireceğim. E dedi tamam oğlum.
Hendeka da kurkêm 14 salî bû. Ji terefê aîla xwe yê xweyê xwe ve va xweyê wî di nav wa de bûn dane partiyê. Di cadê de ew tê gorê malê nêzîktayî mal kiriya û digirin dibin.
Üç tane ölü üniversiteyi nasıl okutacağım? Okutamadım. Dedi baba ben polisliğe gireceğim. E dedi tamam oğlum.
Tabii hikayelere baktığınız zaman aslında bir halkın sosyolojisi de yansıyor hikayelere. Zaten Sesler ve Yüzler bu isim bana ait. En iyi bu hikayeleri anlatacak başlığın, ifade edecek başlığın bu olacağına inandığım için Sesler ve Yüzler dedim belgeselime. Bu seslerdeki tedirginliği, huzursuzluğu, arayışı, travmayı hatta çok iyi hissedebiliyoruz. İnsanlar hikayelerini paylaştıkça bu derin acıyı hissetmemek gerçekten mümkün değil ve biz, siz 8. il oldunuz, 2 ilimiz daha kaldı, Muş ve Bingöl. 10 illik bir programdı. Bunu her yerde gördük. Seviniyorum çünkü 8 ilde de insanları ağlatmayı başardık. Burada da eminim böyle olmuştur, duygulanmışsınızdır. Ve içimizden birileri de ağlamıştır mutlaka bu acılı hikayelere. Önce bir haberle başlıyor her şey. Dikkatinizi çekmiştir Yasemin. Yasemin de arada ancak kendine bir yer. Şöyle gel, öne gel. Yasemin Çekiç bizim filmin yönetmeni arkadaşımız. Ama bu bir yönetmen için iyi bir şeydir. Yaptığı filmde oturacak yer bulamamak. Yasemin arada ancak bulabilmiş.
Böyle bir bölümleme yapmış Yasemin. Yani önce kayıp haberiyle başlıyor. Aile o kayıp haberini duyuyor. Arkasından tuzakları görebiliyor. Yani kurulan tuzakları bu defa toplum tartışıyor, konuşuyor. İşte bu dağdan inen iki genç bunu çok iyi ifade edebiliyorlar. Tuzak neyle başlıyor? Önce aileye yabancılaşmayla başlıyor. Bir eğitim sistemi kurulmuş ve bu eğitim sisteminde aslında maalesef yani bu hadiseler doğduğu zaman ben böyle tanımlamıştım. Bütün gözler HDP'nin üzerindeydi. Çünkü HDP dağa gidişin bir ara istasyonu gibi kullanılıyordu. Ve bu yeni bir şey de değildi. Aslında hepimiz biliyorduk, gerçeği biliyorduk, toplum biliyordu. Ama ne zaman ki Hacire Ana eline bir çekiç alıp kaçırılıp HDP Diyarbakır binasına götürülen ve orada belli ki bir eğitim sürecinde, yani aileden yabancılaşma, devletin kurumlarından yabancılaşma, okuldan yabancılaşma, o eğitim sürecinden sonra dağa götürülecek olduğu için bu eylemi başlattığında aslında yapayalnız bir anneydi. Burada kendisi de söylüyor. Biz özellikle verdik. Yani bu eylem başlarken HDP ve çevrelerinin, PKK çevrelerinin iddia ettiği gibi programlı, planlı devlet sanki siyasi AK Parti ile birlikte siyasi bir şey yapıyor, yani bir siyasi bir atılım yapıyor ve anneler üzerinden bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Asla böyle bir şey söz konusu değildi. Ama yeri gelmişken şunu da söylemek isterim. Bir devlet elbette ki vatandaşına sahip çıkar. Her bakımdan sahip çıkar. Bunun ilgili bakanlarımız çocuklarımızı herhalde uyuşturucu satıcılarına, ne bileyim taciz eden insanlara karşı değil, teröre karşı da koruyan bir devletimiz oldu. Hep bunu hep birlikte yaşadık ve her zaman da söylüyoruz, bu çocuklarımızın korunması için, daha fazla çocuğumuzun bu felaketin içerisine sürüklenmemesi için bu bölgede biz onlarca, yüzlerce, binlerce şehit verdik. Şehitlerimizi de bu vesileyle rahmetle anıyorum. Eğer biz bugün bu salonlarda bu toplantıları yapabiliyor, yaralarımızı paylaşabiliyorsak, dertlerimizi paylaşabiliyorsak bu şehitlerimizin, verdiğimiz şehitlerimizin, polislerimizin, askerlerimizin ve korucularımızın yüzü hürmetinedir. Onları hürmetle anıyorum burada. Ve Hacire Ana maalesef bir travmayı sona erdirmek isterken oğlunu dağdan indirmeyi, o binanın içinden alıp güvenlik güçlerimizin marifetiyle tekrar oğluna kavuşmayı başardı. Ama maalesef bu travma yeniden kendini tekrarladı. Oğlu bildiğiniz Hadise neticesinde tekrar hayatına son verdi veya son verdirilmesi sağlandı. Örgüt onun peşini bırakmadı. Evlendi o çocuk, bir çocuğa sahip oldu ve yeniden kendini bir şekilde yakarak intihar ettiği zamanda da eşi hamileydi. İkinci çocuğuna hamileydi. Bunlar tabii dile kolay, çok kolay anlatılması kolay olmayan hadiseler. 2013'te bu şekilde dağa kaçırılan çocuk sayısı 2700 civarında. Bakın biz bu sabahtan itibaren, hatta dünden itibaren aslında 19 gündür Narin'e ağlıyoruz. İçimiz parçalandı. Bir çocuk, Narin, 8 yaşında, cesedi bulundu. Allah gani gani rahmet eylesin. Suçlular inşallah cezalarını bulacak ama Narin geri gelmeyecek. Bunu biliyoruz. Narin'i hepimiz hissettik ama arkadaşlar farklı sebeplerle de olsa, yani bu örgütün kendi amaçları peşinde 2700 çocuğu sadece bir yıl içerisinde kaçırdığını bilmek yeteri kadar da dehşet vericidir herhalde. Çünkü hepsinin hikayesi 3 aşağı 5 yukarı Narin'in verdiği acıya benzeyen bir hikaye. Burada gördük hepimiz, izledik. 2014'te bu sayı 5500'e kadar çıktı. 5500 çocuk. Dile kolay. Yani böyle konuşuyorsun, rakamdır ağzından çıkıyor ama ne demek ya? 5500 çocuğun kaçırılması ne demek? Ve hepsinin de yaş ortalaması Hamza gibi. 9 yaşında, 8 yaşında çocuklar ve 2015'te bu sayı biraz aşağı iniyor. Çünkü istismarın yapıldığı açık görülüyor. Hükümetimiz bilhassa bu çukurların, hendeklerin kazıldığı yerde operasyonlara başlamış ve yani şapka düşmüş, kel görünmüş deyim yerindeyse. Sayı biraz aşağı iniyor ama yine de küçümsenecek bir sayı değil. Yani 2013'ten 3 yıl içerisinde, 2012'de de durum mutlaka böyledir. Ben sadece aklımda kalan rakamları söylüyorum. Bu çocuklar nerede şimdi? 55'i geldi. Ya diğerleri? Ya diğerleri? Bu dağlarda değiller artık. Güvenlik güçlerimizin, güvenlik politikalarımızın neticesinde bu dağlarda değiller. Bunu biliyoruz.
Kurê min evladê min e.
Dünya birayê xwe bû. Ama söz konusu can oldu mu, ciğer oldu mu?
Parçakê me wir e. Malê min da bêxuye, kurên bêxuye, buka bêxuye, a parçakê me wir da ezmiş dibe.
Buraya toz ettik, 4 seneden beri geliyor. Bizi
Çû bînê xwe berra ser rê day.
40-50 heb zêde hebûn zaten. Got 30-40 hebî ser çavê wan qapalî bû, ê din vekirî bûn. Ê daxa vekirî bûn.
Ben 4 tane kısa film çekmiş bir anlamda bu işte de biraz çalışmış biri olarak da söylüyorum. Film bu işe hakikaten verilmiş en önemli emeklerden bir tanesi. Ben tebrik ediyorum. Emeklerinize sağlık. O duygu yoğunluğunu bu kadar yaşadığım başka bir an hakikaten hissetmiyorum. Hepimizin tabiri caizse ciğerlerimiz paramparça oldu. Çok duygu yoğunluğunun çok yoğun olduğu bir filmdi. Şunu söylemek istiyorum. Bu filmle beraber bu işe yaklaşım son derece değişecek. Bu film, bu program illerimizde, hatta mümkünse büyük ilçelerimizde de tek tek gidip anlatılmalı, gösterilmeli. Çünkü bu filmle beraber, sizin bu güzel sunumunuzla beraber insanların bu işe yaklaşımı değişecektir. Burada muhtarlarımız vardı, sivil toplum örgütü temsilcilerimiz vardı, siyasi parti temsilcilerimiz vardı, müdürlerimiz vardı, kardeşlerimiz vardı, kadınlarımız vardı. Velhasıl bu işe yaklaşım bu filmi izledikten sonra hakikaten hakikaten çok değişecek. Ben bu anlamda size çok teşekkür ediyorum. Yönetmenimize, Hatice Hanım'a, ondan sonra bu işe emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yakın zamanda şuna inanıyorum, hakikaten bu bizim ülkemizde tabii ki bu sorun bitti, bitmek üzere. İnşallah Suriye'de ve Kuzey Irak'ta da bitecek. Allah'ın izniyle bu biraz önce söylediğiniz ümmetçilik yaklaşımı inşallah Kuzey Irak'ta da, Kuzey Suriye'de de bu birliktelik daha da genişleyecek. Ve bu verdiğiniz çabalar asla boşa gitmeyecek. Ben birçok defa Diyarbakır annelerini ziyaret etmiş biri olarak söylüyorum. İl Başkan Vekili olduğum dönemde de gittim, birçok defa ziyaret ettim partililerle beraber. Sivil toplum örgütü temsilcisi olduğum zaman da sivil toplum örgütü temsilcilerimizle beraber gittik, ziyaret ettik. Buradan kanaat önderlerimizle birçok defa gidip ziyaret ettik. 4 ya da 5 defa gidip ziyaret ettik. Oradaki duygu yoğunluğu da çok güzeldi. Ama bu film, bu sunum hakikaten çok önemliydi. Emeklerinize sağlık. Ben tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başımızın gözümüzün üstüne geldiniz diyorum. Hepinize